Merhaba arkadaşlar, Football Manager iki bin yirmi birde Beşiktaş kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki maçımız Kasımpaşa deplasmanı. Kalede Cardinal, sol bekte Deniros, stoperde Montero Vida, sağ bekte Rozier, orta sahada Dorukhan Mensah, solda Alexander Pato, sağda Raşit Gezal, on numara pozisyonunda Adem Ljajic, ileri uçta Vincent Aboubakar. üç puan için çıkacağımız maçta ilk on birimiz bu şekilde. Maç bizim vuruşumuzla başladı. Vida'nın pası hatalı. Hajradinovic ortası, Pato uzaklaştırıyor. Kasımpaşa atağı, Mensah araya girdi. Ljajic ile atağa kalkıyoruz. Raşit Gezal. Adem Ljajic vuruşu az farkla dışarıda. Ljajic ortası Aboubakar'a gelmedi. Kasımpaşa atağı. Vida savunmada dikkatli. Dorukhan, Raşit Gezal uzun gönderdi Vincent Aboubakar'a. Rakibini geçti. Bernard Mensah'ın golü. Asist Vincent Aboubakar. Maçta durum bir sıfır. İlk iki maçımızı kazanmıştık. Üçüncü galibiyetimize doğru gidiyoruz. Thompson, Ahmet Oğuz. Thompson, Odzic. Sağdan geliyor Kasımpaşa. Montero uzaklaştırdı. İlk yarıyı bir sıfır önde kapatıyoruz. Danny Rose'un yerine Simonovic aldık. Vida'yı da sol beke çektik. Rose'un hafif sakatlığı vardı. Thompson, Vida, Rozier. Sağdan bindirdi. Souza, N'Koudou, Oğuzhan, Rozier'e, Gökhan. Rozier'in vuruşu kalecinin kucağına gidiyor. Thompson, Cardinal kalesinde dikkatli. Ljajic, Oğuzhan, Ljajic uzaklardan savunmadan döndü. Kasımpaşa Thompson'la atakta. Oğuzhan Özyakup müdahalesi başarılı.
N'Koudou ceza alanına girdi. Vida, Oğuzhan, Souza uzaklardan, kaleci Ertuğrul topu kornere çeliyor. Oğuzhan ortası, Abubakar'a gelmedi top. N'Koudou ortasında isabet yok. Kasımpaşa Komson'la atakta Vida araya giriyor. Maça dört dakika ilave. Komson, Kardinal topu kornere çeldi. Adem Ljajic'le ataktayız. Varga'nın müdahalesi faul. Vida, N'Koudou soldan bindirdi. Domagoj Vida, Oğuzhan Özyakup. N'Koudou topu aldı Vida'ya. Oğuzhan Özyakup'un vuruşu iki sıfır. doksan artı üçte farkı ikiye çıkar diyoruz. Gol Oğuzhan Özyakup. Souza Rozier'e gelmedi ve maç bitti. Kasımpaşa'yı deplasmanda iki sıfırla geçiyoruz. Aferin beyler. UEFA Avrupa Ligi'nde gruplar belli oluyor. Mücadele edeceğimiz A grubunda rakiplerimiz Zorya Luhansk, Lille ve İsviçre ekibi Young Boys oluyor. Avrupa'da bir diğer temsilcimiz Sivasspor'un rakipleri ise Roma, Leicester, Hoffenheim. Oldukça zorlu bir gruba düşmüşler. Kendilerine başarılar diliyoruz. Türkiye Süper Ligi'nde maç günü rakibimiz Antalyaspor. Vodafone Park'ta karşı karşıya geleceğiz. Beşiktaş on biri, kalede Cardinal, sol bekte Deniroz, stoperde Montero, Vida, Rozier, orta sahada Mensah, Souza, önlerinde Yunus Mallı, sağda Raşit Gezal, solda Alexander Pato, ileri uçta Vincent Aboubakar. Maça bu on bir ile başlıyoruz. Antalyaspor'un vuruşuyla maç başladı. Hamilton ceza alanına girdi. Savunmamız araya giriyor. Yunus Mallı ile aldık topu. Aslında isabet yok. Hamilton sağdan bindiriyor. Pato'nun müdahalesi taç. Tehlikeli kullandı köşe vuruşunu Antalyaspor. Veysel, Nuri, Kudryashov, Podolski. Araya giren Pato kaptırıyor topu. Podolski, Hamilton vuruşu. Yandan dışarı çıkıyor top.
Rozier, Yunus Mallı, Souza. Pası Alexander Pato'yu araya giren Bünyamin. Ve hakem VAR'a gidiyor Bünyamin'in müdahalesine. Penaltı yok dedi. Karşılaşma devam ediyor sıfır sıfır. Köşe vuruşu Yunus Mallı kullandı. Savunma uzaklaştırıyor. Dönen top Ghezzal'da. Hadi Ghezzal'ı ortası Veysel. Pato. Deniroz. Yunus Mallı, Souza. Valentin Rozier vuruşu savunmadan döndü. Raşit Ghezzal'ın ortası. Savunma uzaklaştıramadı. Pato kaptırıyor topu. Deniroz ortası Boffin'in kucağına gitti. Mensah'la ataktayız. Bernard Mensah, Alexander Pato, Yunus Mallı vuruşu az farkla dışarıda. İlk yarı sıfır sıfır bitiyor. İkinci yarıya aynı on bir ile devam ediyoruz. Cardinal, Vida. Maçta oyuncu değişiklikleri. Mensah'ın yerine Oğuzhan Özyakup, Abubakar'ın yerine de N'Koudou'yu oyuna aldık. Raşit Ghezzal'la ataktayız. Pası Alexander Pato. Mükemmel bir gol. Ghezzal'ın harika asisti. bir sıfır öne geçiyoruz. Nuri Emerton'un vuruşu Cardinal. Kalesinde dikkatli. Pato ile kazandık topu. Yunus Mallı ile kontraya çıkıyoruz. Yunus Mallı. Oğuzhan Özyakup. Pası N'Koudou, Souza. Pato'yu düşündü kaleci Boffin. Tehlikeyi seziyor. Cardinal, Montero, Oğuzhan. Pası N'Koudou ceza alanına girdi. N'Koudou mükemmel bir gol daha. Durumu iki sıfıra getiriyor, getiriyoruz. Deniroz, Raşit Ghezzal'la atağa kalkıyoruz. Raşit Ghezzal. Naldo araya girdi. Hakem VAR'a gidiyor Naldo'nun müdahalesine.
Karar penaltı yok. Souza uzaklaştırdı topu. Nuri Hamilton'a, Demiroz başarılı. Raşit Ghezzal soldan Alexander Pato'ya vuruşu savunmadan dışarı çıktı top. Öncesinde offside. Çangama. Cardinal çıktı aldı topu. Vida, Souza uzun gönderiyor. Pasında isabet yok. Vida. Yine pasında isabet yok Vida'nın. Vida çok hata yapmaya başladı. Rivera. Bünyamin'in ortası, Freddy. Offside. Vida'nın yerine Jozo Siminovic alıyoruz. Rozier'in yerine de Alperen Babacan oyuna giriyor. Yunus Mallı, Souza. Souza uzaklardan vuruyor. Doğrudan out'a gitti. Montero, Siminovic. Ghezzal, Deniroz'a. Raşit Ghezzal tekrar aldı topu. Deniroz ortası, Oğuzhan Özyakup'un vuruşu savunmadan dışarı çıktı top. Köşe vuruşu. Oğuzhan kullanıyor ortası. Veysel uzaklaştırdı. Jose Siminovic. Bu ataktan da sonuç alamadık. Siminovic, Oğuzhan. Sağda N'Koudou. İçeri kat etti. Raşit Ghezzal, Alexander Pato kaleciyle karşı karşıya kaçırıyor. Tekrar Ghezzal, Yunus Mallı. Maçta durum üç sıfır. Asist Ghezzal, gol Yunus Mallı. Antalya Spor atağı, Montero uzaklaştırdı topu. Mert Yılmaz ortası, Freddy gol atıyor. Skor üç bir oldu. Maçta artık son saniyeler. Ve maç bitti. Kendi evimizde Antalya Spor'u üç bir ile geçiyoruz. Güzel galibiyet. Aferin çocuklar. Türkiye Süper Ligi'nde maç günü. Deplasmanda son şampiyon Başakşehir'e karşı oynayacağız.
UEFA Avrupa Ligi maçımız olduğu için Başakşehir karşısına rotasyonlu bir kadroyla çıkıyoruz. Kalede Kardinal, sol bekte Rıdvan, stoperde Erdoğan Siminovic, sağ bekte Alperen, ön libero'da Hutchinson, orta sahada Dorukhan Oğuzhan, solda Güven, sağda Nkoudou, ileri uçta Alexander Pato. Ve maça biz başladık. Hutchinson, Erdoğan, Crivelli doğrudan dışarı gönderdi. Başakşehir'in direncini kıramıyoruz. Güven Yalçın içeri kat etti. Oğuzhan, Dorukhan, N'Koudou'ya. Atiba, Dorukhan. Pası Alperen'e. Alperen Hasan Ali ortayı yaptırmadı. Chadli, Crivelli ile atakta Başakşehir. Crivelli, Chadli savunmamızdan döndü. Crivelli topu dışarı gönderiyor. Visca duran topu kullandı. Ortası Kardinal. Kalesinde dikkatli Kardinal. Şimdi Güven'le kontratağa kalktık. Kaptırıyor topu Güven. Edin Visca ile sağdan geliyor. Dorukhan Toköz araya girdi. Aslında isabet yok. Kaysara. Crivelli. Kaysara'nın ortası. Chadli golü atıyor. Maçta durum bir sıfır. Erdoğan uzaklaştırdı. Güven. Alexander Pato'ya gelmiyor top. Alexander Pato kaptı vuruşu Volkan. Yapma Pato. Edin Visca. Erdoğan'ın müdahalesi yerinde. Güvenli atağa çıkıyoruz. Alexander Pato soldan içeri girdi, vuruşu Volkan. Visca ceza alanında. Erdoğan'ın müdahalesi. Hakem VAR'a gidiyor.
Ve penaltı. Erdoğan Kaya'nın müdahalesinde Vişça'ya hakem penaltı diyor ve Erdoğan'a sarı kart. Topun başında Çadli, vuruşu iki sıfır oluyor. İstediğimiz oyun karakterliğini ortaya koyamadık. Dorukhan Toköz, Rıdvan, Oğuzhan, N'Koudou'nun vuruşu, Volkan çıkarıyor topu. İlk yarıyı iki sıfır geride kapattık. İşte ikinci yarı aynı on birle başladık. Edin Visca sağdan geliyor. Ortası Alperen uzaklaştırdı. Kaysara, Giuliano, Azubike, Başakşehir yükleniyor. beş oyuncu değişikliği birden yapıyoruz. Oyuna Vida, Rozier, Souza, Yunus ve Raşit Ghezzal alıyoruz. Maçta artık son saniyeler. Süper Lig'de ilk mağlubiyetimizi alıyoruz. Başakşehir kendi evinde bizi iki sıfırla geçiyor. UEFA Avrupa Ligi'nde maç günü rakibimiz Fransız temsilcisi Lille. Lille maçı on birimiz kalede Cardinal, sol bekte Rose, stoperde Montero Vida, sağ bekte Rozier, solda Ghezzal, orta sahada Mensah Souza, sağda N'Koudou, on numarada Yunus Mallı, ileri uçta Alexander Pato. Bu maçta takımımızdan galibiyet bekliyoruz. Haydi çocuklar, maça galibiyetle başlayalım. Lille başladı maça. Rozier, Cardinal, Montero uzaklaştırdı. N'Koudou'ya gelmedi top. Bamba. Montero. Savunmamızın müdahalesi yerinde. Souza. N'Koudou'yla sağdan bindiriyor. N'Koudou. Ortası Raşit Ghezzal. Mükemmel bir gol. N'Koudou'nun asisti. Ghezzal'ın golü. Durum bir sıfır.
İlk yarıyı deplasmanda bir sıfır önde kapatıyoruz. Aynı on bir ile ikinci yarıya başlıyoruz. Mensah, Montero. Cardinal kalesinde dikkatli. Raşit Ghezzal köşe vuruşunu kullandı. Fonte top tekrar Ghezzal'da. Montero'nun vuruşu. Kaleci üst üste kurtarıyor pozisyonları. Bamba ceza alanına girdi. Guido uzaklaştırdı. Sanchez Zeki Çelik'e. Rose'un müdahalesi faul. Hakem penaltı kararı verdi. Burak Yılmaz, Cardinal, Burak golü atıyor. Maçta durum bir bir. Luiz Araujo köşe vuruşunu kullandı. Simane skoru iki bire getiren golü atıyor. Mensah Dorukhan değişikliği. N'Koudou Gökhan Töre değişikliğini de yapıyoruz. Araujo doğrudan kaleye, dışarı gitti top. Yunus Mallı ile ataktayız. Alexander Pato savunmadan döndü. İçeri çevirdi. Danny Rose. Rose'un ortasında isabet yok. Doğrudan dışarı gitti. Dorukhan, Yunus Mallı, Souza, Danny Rose'a ortası Alexander Pato dışarı gönderiyor yak- yakın mesafeden. İşte artık son saniyeler. Sumare, Luiz Araujo. Zaman geçiriyor Lille. Ve maç sonucu UEFA Avrupa Ligi'nde ilk maçımızı Lille deplasmanında iki bir mağlubiyetle alıyoruz.
Beşiktaş kariyerinin bu bölümünü de burada noktalayalım arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.